Alkin elde etme tepkimelerinden birincisi, aynı karbona veya birbirlerine bağlı karbon atomlarında iki tane halojen var ise bu alkanların potasyum hidroksit ile etkileşmesinden elde edilen maddemiz neymiş? Alkin molekülü elde ediliyormuş. Baktığımızda alkil halojeni olarak 2,3 dibrom bütan molekülü verildiğinde alkoldeki çözeltisi potasyum hidroksitin tepkimeye sokulduğunda 2 bütin molekülü elde ediliyor. Yani bir alkin elde edilmiş olur. Potasyum bromür ve su açığa çıkar. Tepkime alkenlerde olduğu gibi arkadaşlar eliminasyon yani ayrılma tepkimesidir. Unutulmamalıdır ki eliminasyon tepkimesi alken ya da alkin gibi doymamış hidrokarbon eldesinde kullanılan bir yöntemdir. Elektrofilik katılma tepkimesi, elektrofil elektron seven anlamındadır. Elektronca fakir olup elektron alma eğilimindedirler elektrofil gruplar. Nitronyum, bisülfit ve H+ gibi katyonlar elektrofil gruplara örnek olarak verilebilir. Bilindiği üzere karbon karbon arasında eğer ikili ya da üçlü bağ var ise arkadaşlar bu tür doymamış hidrokarbon bileşiklerinin katılma tepkimesi özel bir tepkimesidir denilebilir. Doymamış hidrokarbonların vermiş olduğu katılma tepkimelerinde öncelikle baktığımızda doymamışlığın ortadan kalktığını ve yeni bağların oluştuğunu görebiliriz. Tepkimeye katılan grupların doymamış hidrokarbon moleküllerindeki hidrojenlerle yer değiştirmediğini, bakın burada yer değiştirme tepkimesi yoktur. Aksine moleküle katıldığı gözlenmektedir. Bu şekilde katılma tepkimeleri gerçekleşir. Alken ve alkinlerdeki bu tepkimeleri vermeleri sahip oldukları ikili ve üçlü bağlardan kaynaklanmaktadır. Alkenlerde bulunan karbon-karbon ikili bağında birisi sigma, birisi pi iken alkinlerde üçlü bağda iki tane pi, bir tane sigma bağı mevcuttur. Ve arkadaşlar katılma tepkimesine geldiğimizde ilk etapta hidrojen halojenürler yani HX'ler oldukça polar olan HX bağını içerdiğinden alkenin pi elektronları HX'in protonu ile yani H'ı ile bir bağ yapar, yapısına katar ve bunun sonucunda karbokatyon ara ürünü ve bir de halojen iyonu oluşacaktır.
Katılma tepkimesinin ikinci basamağında, şurası ikinci basamağımız olsun. İkinci basamağında halojen iyonu karbokatyona bir elektron çiftini vererek tepkimeye girer ve sonuçta alkil halojenür elde edilmiş olur. Evet, buradaki pi bağları, yani alkenlere ve alkinlere katılma tepkimesine pi bağları elektron sağlayıcı, elektron kaynağı ödevini görecektir. Alken ve alkinlere nükleofilik özellik kazandırmaktadır pi bağlarındaki elektronlar. İkinci alkin elde etme tepkimemiz tetrahalojenürlerin çinko tozu ile ısıtılmasından arkadaşlar. Baktığımızda 2, 2, 3, 3 komşu karbonlara bağlı olmak şartıyla tetrabromo bütan molekülü çinko tozları ile ısıtıldığı takdirde bromlar yapıdan ayrılacak ve şu aralıkta üçlü bağ oluştuğunda oluşan molekülümüz 2 bütin olarak isimlendirilecektir. Asetilenin özel eldesi. Asetilenin özel eldesine geçmeden asetilen yani C2H2 molekülü hakkında biraz bilgi verelim. Maden kuyularının aydınlatılmasında, turunçgillerin ve muzun sarartılmasında asetilen gazı kullanılıyor ve birçok sentezinde çıkış maddesi olduğu için endüstriyel açıdan asetilen çok önemli bir bileşiktir. Endüstrideki eldesinde arkadaşlar kalsiyum karbonat ki biz buna kireç taşı diyoruz. Kireç taşı ısıtıldığı takdirde sıcaklık 3000 santigrat derecelik bir sıcaklık. Ne oluşuyor? Kalsiyum oksit yani kireç oluyor. Sönmemiş kireç elde ediliyor. Daha sonra sönmemiş kireç yine ısıtıldığı takdirde yüksek sıcaklıkta kalsiyum karbür ki biz buna karpit eldesi diyoruz. Karpit ve karbonmonoksit gazı açığa çıkıyor. Elde edilen karpit su ile reaksiyon sokulduğunda asetilen gazı ve kalsiyum hidroksit çökeliği elde edilmiş oluyor. Asetilen alkinlerin bilindiği üzere ilk üyesi. Önemli özelliği kolayca alev alan, kaynama noktası oldukça düşük, kaynama noktası yaklaşık eksi 83 santigrat derecede olan renksiz bir gazdır. Renksiz bir gazdır. Havada oldukça isli ve sarı bir alevle yanıyor. Ancak saf oksijenle yani C2H2 artı oksijenle yakıldığı takdirde parlak ve akkor alevi veriyor. Bu parlaklığa sahip alevi verir diyoruz asetilen gazı.
Alken ve alkinlerde katılma tepkimesi, alkenlerle çift bağ, alkinlerle üçlü bağ bulunan dolayı bu tür gruplar elektrofilik katılma tepkimesi verdiğini ifade etmiş idik. A şıkkında hidrojen katılması hidrojenasyon tepkimesinde tepkime oda sıcaklığında ancak katalizörlü ortamda gerçekleşiyor. Katalizörsüz ortamda maalesef hidrojenasyon tekniği gerçekleşmiyor. Hidrojen katamıyorsunuz. Alkenlere 1 mol hidrojen katıldığında platin ya da paladyum katalizörlüğünde tam doyurulma gerçekleşerek alkan elde edilmiş oluyor. Örnek olarak bir propen molekülüne hidrojen katıldığında platin ya da paladyum katalizörlüğünde oluşan molekül alkan CH3, CH2, CH3 şeklinde propan molekülünü elde etmiş oluyoruz. Hidrojen katılması alken ve alkinlere tepkime radikaller üzerinden yürüyen elektrofilik katılma tepkimesine güzel bir örnektir. Halojen X2 katılması ki biz buna halojenasyon adını veriyoruz. Alkenlere halojen katılmasında 1 mol, 1'e 1 mol halojen katılırken alkin moleküllerine halojen katıldığında 1 molüne 2 mol halojen katılmakta olduğunu görmektesiniz. Mesela CH2 ikili bağ çift bağ CH2 artı brom karbon tetraklorürde hazırlanmış çözeltisi. Çift bağlar açılacak ve sonuçta CH2 brom CH2 brom yani 1 2 di brom etan molekülü elde edilmiş olacak ve bromlu suyun rengini alkenler gideriyor. Başlangıçta bromlu suyumuz renkli idi. Ancak alkenler reaksiyona girdiğinde ortam renksiz oldu. Bir alkin molekülüne halojen eklendiğinde işte şurası 2 mol brom olsun. Yine karbon tetraklorür çözeltisinde çözülmüş halde. Sonuçta 2 brom birinci karbona, diğer brom da ikinci karbona bağlanacak ve 1 1 2 2 tetra brom etan molekülünü elde etmiş olacağız. Halojen yani brom halojeni karbon tetraklorürü gibi apolar çözücüde çözünür. Sonra bu çözelti alkin ve alkenin damla damla ekleniyor. Alken ve alkenin rengini gideriyor. Halojen katılması hem alken hem de alkinler için önemli bir reaksiyondur.
Halojenür asidi katılması hidrohalojenasyonda alkenlerde HX türünde bir asit katılırsa H artı iyonu alkendeki çift bağın bağlı olduğu karbonlardan hidrojeni çok olanına, X eksi halojeni ise hidrojeni az olanına bağlanıyor. Bu kurala Markov-Nikov kuralı adı verilir. Baktığımızda simetrik olmayan bir alken görüyorsunuz. Simetrik olmayan bir alken ve simetrik yapıda olmayan bir halojenür asidi eklendiğinde şuradaki hidrojen artı pozisyonda pozitifli, şurası da negatifli yani eksi yüklü uca sahip. Hidrojen çift bağlı karbon atomlarına bakıldığında hangisinde hidrojen atomu daha fazla ise ki şuradaki hidrojen atomu daha fazla olduğundan dolayı hidrojen zengin olan karbona giderken halojenimiz ise daha fakir olan karbon atomuna bağlanacak. Sonuçta CH3, ikinci karbonda daha az hidrojen vardı. X buraya bağlandı. Hidrojen de birinci karbona bağlandıktan sonra oluşan yapı alkil halojenür olarak karşımıza çıkacak. Hangi kurala uygulamış olduk? Alkenlere HX türünde bir asit katılmasında Markov-Nikov kuralı uygulanacaktır. Örneği incelediğimizde Markov-Nikov kuralını uygulayalım. Şuradaki karbon atomunda hiç hidrojen yok. Şuradaki karbon atomunda çift bağlı karbonlarda bir tane hidrojen bulunmakta. Demek ki hidrojen atomu şu karbona bağlandığında halojen de şu karbona bağlanacaktır. Ve son durumda molekülün şekli, şurada CH3'ümüz vardı. Klor bağlandı ve çift bağ da ortadan kalktı ve doymuş yapıda bir olay ortaya, hidrokarbon ortaya çıktı. İsimlendirecek olursak 1 kloro 1 metil siklohekzan molekülünü elektrofilik katılma tepkimesi sonucunda alkenlere elde etmiş olduk. Tepkimeye ait mekanizma veriliyor. Gördüğünüz üzere hidrojeni şöyle okla gösterelim. Şuraya, brom da şuna bağlanacak ve sonuçta 2 brom, 2 brom propan molekülü elde edilmiş olacak. Tepkimesinin mekanizması aşağıda verilmiştir. Birinci adımda alkenin pi elektronları HBr'nin protonu ile bağ yapar ve bunun sonucunda karbokatyon ve halojenür iyonu elde edilmiş olur. Tepkimenin katılma tepkimesinin ikinci adımında arkadaşlar halojen iyonumuz karbokatyona, şurası karbokatyon idi, bir elektron çiftini verir ve alkil halojenür elde edilmiş olur. Tepkime dediğimiz üzere elektrofilik katılma tepkimesine güzel bir örnektir.
Alkenlere su katılması hidratasyon ya da hidrasyon tepkimesinde yine Markovnikov kuralı geçerlidir. Baktığımızda çift bağlı karbonlar, işaretleyelim şunları okla. Hangisinde hidrojen atomu sayısı daha fazla? Şurada. O zaman HOH yazacak olursak hidrojen atomu şuradaki karbon atomuna, OH grubu ise diğer karbona bağlanacak. Sonuçta CH3, CH, OH ve CH3 şeklinde bir izopropil alkolümüz elde edilmiş olacak. Alkenlere su katıldığı takdirde sülfürik asit katalizörlüğünde bu olay gerçekleşiyor tabii ki. Ne elde ediliyormuş? Alkoller elde ediliyor imiş. Peki bir alkin molekülüne su katıldığı takdirde ne elde edilir arkadaşlar? Baktığımızda kararsız bir yapı ilk etapta elde edilir ki burada hidrojeni istediğiniz karbona bağlayabilirsiniz. Çünkü molekül simetrik. OH'ı da şuraya bağladığımız takdirde oluşan yapı kararsız yapıda bir enoldür. Enolde arkadaşlar tekrar bir düzenlenme sonucunda daha kararlı bir yapı olan aldehit oluşacaktır. Biz bu yapıya keto diyoruz. Enol ve keto birbirinin izomeridir. Ve aldehit eldesi arkadaşlar asetilene su katılma sonucunda elde edilir. Asetilen dışındaki diğer alkinlere su katıldığında asit katalizörlüğünde oluşan yapı yine enoldür. Kararsız yapı oluşur ve daha sonra tekrar düzenleme sonucunda keto yapısı, kararlı yapı bir ketondur. Demek ki asetilen dışındaki alkinlere su katıldığı takdirde oluşan kararlı yapı en son durumda keton olacaktır. Etine su katılırsa aldehit, etin yani asetilen molekülüne su katılırsa aldehit, diğer alkinlere su katıldığında keton elde edilir. Şuna da bir ünlem koymayı ihmal etmeyelim. Ve şunların tamamı ister asetilene ister diğer alkinlere su katılması elektrofilik katılma tepkimesi gerçekleşmesi sonucu olur. Tautomeri enol ve keto bileşiklerinin dengede bulunmasına tautomeri, her bir bileşiğe de tautomeri adı verilir. Yani tautomeri şöyle gösterecek olursak ilk önce enol elde ediliyor idi. Enol yapısı. Tekrar düzenlenme sonucunda izomeri olan Keto yapısı denilir. Enol ve keto birbirinin izomeri ve bunlar da birer tautomerdirler. Sikloalkenler, sikloalkenlere geldiğimizde doymamış alifatik yapıdaki hidrokarbonlardır. Genel formülleri CnH2n-2'dir. Dien ve monoalkinlerle yapı izomerisidir. Hemen şuna ait arkadaşlar bir şey belirtmek istiyoruz. Mesela 4 karbonlu bir yapı alalım. CH2 yapısında 2 tane çift bağ olsun, dien olsun. CH, CH ve CH2. Bunun ismi 1,3 bütadiendir. Acaba bununla izomer olan yapılar hangileri olması lazım? Bir sikloalken. Yine 4 karbonlu isimle siklobüten molekülü arkadaşlar. Bununla izomerdir. Bir de yapısında bir tane üçlü bağ olan yapı olsun. 1, 2, 3, 4. Üçlü bağı şuraya yazalım. CH. Şurası CH2 ve CH3 şeklinde bir bütin molekülünü elde ediyoruz. Bir bütin, siklobüten ve 1,3 bütadien molekülleri üçü de CnH2n-2 genel formüle sahip izomer yapılardır. Şimdi yapısında bir tane çiftli bağ, ikili bağ olan, çift bağ olan sikloalkenlere bir göz atalım. Şu yapıya baktığımızda OH fonksiyonel grup olduğu için arkadaşlar bir numarayla başlıyoruz. 1 diyoruz, 2 diyoruz, 3 diyoruz, 4 diyoruz ve 5 diyoruz. O zaman bileşiğimiz 1 hidroksi, 1 hidroksi. Çift bağın hemen yerini söylüyoruz. 1 ve 2. aralıkta 2 siklopenten şeklinde molekülümüz isimlendiriliyor. Yine moleküle baktığımızda hidroksit grubu fonksiyonel grup olduğu için şurasını 1 diyoruz. Çift bağdan yana tercihimizi kullanıyoruz. 2, 3 ve 4 şeklinde. O zaman isimlendirecek olursak molekülümüzü 1 hidroksi, 1 hidroksi, 4 de metil var. 4 metil, çift bağın bulunduğu aralık 1. 2. 2 siklobüten şeklinde isimlendirme yapılmış olacaktır. Verilen bileşikleri adlandıralım. Numaralandırmaya tabii ki arkadaşlar öncelik şu an çift bağda. Şurası 1 numara, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandırma yapılır. İsimlendirme 2 brom. Hangi aralıklara çift bağ var? 1. ve 3. aralıklara çift bağ olduğuna göre 1, 3, siklo, hexa 2 tane çift bağ olduğu için dien ifadesini de eklemeyi ihmal etmiyorum.
İkinci molekülü isimlendirelim. Nereden başlayacağız? Şurası öncelik yine çift bağa ait 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandırma yapılacaktır. İsimlendirmeye geldiğimizde 3. karbonda brom bağlı olduğunu gördüm. 3 brom, 6 klor, çift bağ söyleme gerek yok. Sikloheksen olarak molekülümüz başarıyla isimlendirilmiş olacaktır. Böylece alkan, alken ve alkinler hakkında söyleyeceğimizi bitirmiş olduk. Kısaca dersin sonuna geldik arkadaşlar. Konumuzu burada bitiriyoruz.